Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selam. Power tuşu ya da güç tuşu çalışmayan telefonları nasıl açacağız onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu işlemi yapmak için şarj alıyor olması gerekiyor. Bir de bataryası yüzde ellinin üzerinde olması gerekir. Şöyle şarja takıyoruz.
Hayırlı işler Murat.
Tamam abi.
İyi desene.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi şarj alıyor.
Murat'ın telefona bile cevap vermiyorsun.
Ne zaman be?
Ne o günden beri arıyorum.
Evet, şu anda yüzde altmış sekiz şarjı var. Power tuşuna basıyoruz.
Direkt çalmıyor. Dedim acaba bu kartı mı değiştirdin?
Şöyle çalışmıyor.
Hayırlı işler amca.
Arka kapağı çıkarıyoruz. Çünkü daha kolay olsun diye hızlı bir şekilde işlem yapmanız gerekir. Evet, şöyle şarjdan çekiyoruz. Bataryasını çıkarıp tekrar takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sadece bu işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi okus fokus da yapmadık. Sadece şarjı çekiyoruz. Arka kapağı daha önce de çıkarmanız gerekiyor. Kolay bir şekilde açılıp kapaması için. Power tuşu çalışmayan cihazlarda bu yöntemi kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan yorumlar varsa bize bilgi verebilirsiniz arkadaşlar.